Herkese merhaba seyirciler, ben Erzurum oyuncusu. Bugün sizlerle birlikte Project Playtime oynuyoruz. Bu bizim kanalımızın ilk videosu olacak. Gel buraya. Neyse koşayım. Bugi bugi koşulmuyor. Ee, eğer bu videoya güzel bir like ile abone gelirse yine arkadaşlar edineceğim. Hemen bunu alalım. Niye ben kendimi görüyorum? Allah'ım kend... Hemen şuraya bir şuraya gizli. Hmm. Lan zıplayıver çekirge.
Selamun aleyküm.
Hadi hop. Tutarım böyle. Güzelmiş tadı.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Evet. Sanki bir ses var. Aa. Evet, ses varmış. Senin Seni bir yakalayayım. Ha? Gel. Yerden yer öyle vuracağım Allah. Gel kafana. İyi vurdum kafana. Ha, birini kurtardılar. Diğeri de yok. Biri benim elimde, diğeri de kaçmış. Gördüm. Burada biri mi var? Kurtar, kurtarsan. Oradan mı, oradan mı? Bu oyun bozuk ha. Cidden ya.
Yani kurtarıldığı yeri göstersen daha iyi olmaz mı? Yani burayı niye gösteriyor? Bu Huggy Wuggy'yi keşke hiç seçmeseydim. Aha, yedim sizi. Aşağıda. Yok, buradan aşağıya inilmiyor galiba.
Selamun aleyküm.
Seni ben yakaladım. Gel. Geç bakalım. Seni ben görmüyorum. Burada kurtarıldı. Evet, şunu da yakalayalım. Diğeri neredeydi? Burada bir yerde. Allah'ım. Nereye koydum ben onu? Adam kaçtı. Şimdi kendi kendine canlanmış. Kurtar kurtar kurtar. Rüyanda görürsün onu.
Sakin ol.
Sinirleniyorum böyle, kapıyı kapamayın. Allah Allah. Ben diğerini nereye koydum ya? Ha? Çabuk çabuk. O burada bir yerde saklanıyor. Sana ben çok sinirlendim. Sen benimle dalga geçiyorsun. Oh, canıma değsin. Böyle gıcık edenleri ben hiç sevmiyorum. Sanki ben birini gördüm burada. Evet. Gel gel, nereye? Hemen seni de buraya. Şu an adamlar ne düşünüyordur yorumlara yazmayı unutmayın. Ayak izi mi gördüm ben? Yanlış mı gördüm? Ayak izi mi? Sen niye geri dön? Allah'ım. Beni gördü geri döndü. Aa, şunu almaya gelecekler kesin. Evet, doğru bilmişim.
Oyuncağı da atma. Seni niye kurtardım ben? Hemen seni bir ya. Dur önce seni alayım. O korkmadı kendi kendine değil, daha yeni yakaladım. Tamam. Şimdi diğerini alayım. Gel gel nereye? Bu benim tuzak eşyam. Bunu asla alamazsınız. Evet adamı koydum. Aha. Ya bak ya gel. Şimdi adam kurtarılırsa G'ye basayım ki hazır. Tamam. Alarmı verdi. Hani? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha beni kandırıyor. Allah'ım. Neredesin? Bir bulursam. Zıplayıver çekirge, adamı ye çekirge. Zıplayıver çekirge, adamı al ağzına at. Zıplayıver çekirge, adamı ye çekirge. Adam nerede çekirge? Adamı çalmışlar çekirge. Ah kardeşim. Dur biraz farklı yerlere gezeyim belki bulurum. Bu aşağıda bir yerde kesin. Son bir, şey bir kişi kaldı. Nerede ya? Ses. Bir kapatayım şunun elini sanki. Kapasana. Kapatayım onu. Elini kapıyorum seni kapat. Şimdi artık nerede ya bu? Gördün mü? Sırıtıyor.
Allah'ım aman aman. Nerede ya? Kesin dolapların içinde. Dolapların içine bakmam gerekiyor. Hemen şuradaki dolaplara bakayım. Burada olabilir. Hepsine vurmam gerekiyor. Bunda değil. Burada da değil galiba. Evet. Hemen buradaki ne? Burada da yok. Neredesin ya? Aha. Aha yakaladım. Aşağıya, aşağıda. Her yere bundan koymam gerekiyor ki haber versinler. Aşağıya çok koymam gerekiyor. Özellikle aşağıda. Şuradan aşağıya mı iniliyor diyor. Evet. Yok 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 yok. Pardon. Buradan aşağıya inilmiyor. Buradan aşağıya iniliyor. Bu burada bir yerde. Hemen buraya da koyalım bir tane. Neredesin ya? Ne escape? Nara? Nara escape oldu ki? O buraya bir yere gelecek, bekleyeyim. Onun canı az belli. Neredesin? Ha? Sen iki saattir ben seni arıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki, bir, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.